Merhaba sevgili arkadaşlar, GündemiBirDeBizdenDinleyin programına hoş geldiniz. Bu hafta, bu akşam yaptığım yayında teknik arıza çıktığı için maalesef gece tekrar yayını yapmak durumunda kalıyorum. Bu haftanın gündemi Filistin, Hamas'ın El Aksa Tufanı saldırısı, İsrail'in savaş ilanı. Bu süreç bölgesel bir savaşa dönüşebilir mi? En çok tartışılan konulardan biri bu ki bu akşam saatiyle, yani gece saatlerinde Lübnan ve Suriye'den de roket atışları haberleri geldi. Bölgesel bir savaşa dönüşme ihtimali yüksek gibi görünüyor. Filistin'deki sol yapıların zayıflamasıyla siyasal İslamcı yapıların güçlenmesi. Biraz bunu tartışalım istiyorum. Çünkü bu hafta bayağı bir gündem oldu bu. Hani Hamas dolayısıyla bu tartışmalar başladı. Oysa ki Filistin'de işte Arafat'ın da savunduğu, Yaser Arafat'ın da savunduğu laik, özgür, demokratik bir Filistin'de. Fakat ardından siyasal İslamcı yapıların güçlendiği bir süreç yaşandı. Buna dair de konuşalım istiyorum. Ve tüm bu savaşta yaşanan korkunç görüntüler, evrensel insan haklarının hiçe sayılması, tüm bunları konuşalım. Ve tabii programa başlarken 10 Ekim Ankara Gar saldırısının yıl dönümü, 2015'te Barbar DAEŞ çetelerinin barış eylemine karşı barış eylemi mitinginde patlattığı bombalarla 103 kişi hayatını kaybetti. Onlarca kişi yaralandı. Ankara Garı katliamında hayatını kaybeden 103 kişiyi saygıyla ve özlemle anıyorum. Ve bu karanlıkların biteceği güne kadar da anlatmaya, yazmaya inatla, ısrarla devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, 7 Ekim günü şafak vakti Hamas'ın silahlı kolu El-Kassam Tugayları başta olmak üzere Filistinli gruplar Aksa Tufanı adı verdiği bir operasyon başlattı. Hem Filistin hem de İsrail tarafında kayıplar ağırlaşırken Tel Aviv yönetimi Gazze'ye saldırılarını sürdürüyor. İşte bunun görüntülerini de izliyorsunuzdur. Şimdi dünya 7 Ekim günü Hamas'ın saldırı şokunu yaşarken bu konuda çeşitli komplo teorileri de tartışılıyor. Yani bunlardan birincisi Mossad'ın Hamas saldırılarına yol verdiği yönlü, yani işte aslında görmezlikten geldi gibi yorumlar yapılıyor ve ardından Netanyahu hükümetinin bu fırsattan yararlanarak savaş ilan etmesi. Ki İsrail'de son zamanlarda İsrail halkının Netanyahu hükümetine karşı kitlesel protesto gösterileri vardı. Yani Hamas'ın saldırısı Netanyahu hükümetini kurtardığı tarzında yorumlar da var.
Evet, bu konuyla ilgili bugün dün yayınlanan Harici'de yayınlanmıştı, Harici sitesinde Doktor Selim Sezer'in bir röportajı var. Yani okumanızı tavsiye ederim. Tabii birçok analiz ve yorum var. Çokça fazla bunlardan baz alabileceğiniz bir röportaj. Şimdi bu röportajda şu soru soruluyor. Bu arada Doktor Selim Sezer hani Filistin meselesi üzerine uzun yıllardır araştırma yapan bir akademisyen. Hamas bu operasyonu neden başlattı ve tam olarak neyi hedefliyor? Neden şimdi diye sorulmuş. O da şöyle diyor, bu soruya net bir yanıt vermemizi sağlayacak verilere henüz sahip değiliz. Ancak en azından bu sürecin kısa zamanda sona ermeyeceğini ve bir noktada sonlandığı zaman da 7 Ekim 2023 öncesi statükoya geri dönülmeyeceğini söyleyebiliriz diyor. Şimdi burada en önemli nokta bu. Aslında bunu birçok yorum ve analizde görüyoruz. Yani 7 Ekim 2023 öncesine artık dönülemeyeceği ki İsrail devleti de açıklamasında bunu söylüyor. Yani Netanyahu da aslında buna benzer bir şey söylemişti. Yani tabii o farklı açıdan söylüyor elbette ama bundan sonraki sürecin farklı olacağı ve farklı denklemlerin kurulacağına dair genel olarak böyle bir fikir var, böyle bir görüş var. Şimdi bu röportajda yine işte Filistin'in biliyorsunuz genel bir yargı vardır. Filistinler topraklarını sattılar İsraillilere gibi. Aslında bu konuya dair de tarihsel sürecini anlatmış. O yüzden okumanızı tavsiye ederim. Zaten çok uzun bir röportaj değil, yararlanabileceğiniz bir röportaj tarihsel gelişimi açısından. Ve yine şöyle diyor Doktor Selim Sezer, son olarak toplumun bir kısmı Filistin meselesini Türkiye'deki iktidarla eşitliyor ve iktidara karşı olmanın Filistin davasına da karşı olmayı gerektirdiği şeklinde çıkarsamalara varılıyor. Bu sebeple sol partilerin Filistinli hareketlere destek açıklaması pek çok çevrede şaşkınlık yaratabiliyor. Asıl şaşkınlığı gerektirecek olan şey bunun tersinin yaşanması olurdu demiş Selim Sezer. Ve yine bu röportajda şuna da değiniyor. Evvela Filistinli örgütler Hamas'tan ibaret değil, içlerinde farklı İslamcı oluşumlar olduğu gibi Arap ulusalcısı, Marksist ve Maocu hareketler de var. Bu hareketler hep birlikte hareket ediyor.
Şimdi tam da buradan ben devam edeyim. Yani işte solun tavrı ne olmalı, sosyalistlerin tavrı ne olmalı, nasıl bakmalı, biz nasıl bakmalıyız, nasıl bir tavır almalıyız? Şimdi bunu belirtmeden önce şuna geleyim. 80'li yıllara kadar aslında Filistin'de solcu, sol örgütler, sol yapılar, sosyalist, devrimci, komünistlerin hakim olduğu bir süreç vardı ve genelde dünya solu da, dünyadaki işte sosyalist hareketler, komünist hareketler de Filistin'e destek veriyordu. Ki Arafat da mesela laikliği savunan bir yapıdaydı. Yani en azından böyle bir duruş vardı. Fakat 80'lerden sonra işin rengi değişmeye başladı ve siyasal İslamcıların artık örgütlendiği, ki 90'larda da işte Sovyet blokunun dağılmasıyla birlikte dünya genelinde de işte siyasal İslam'ın siyaseten yayılması söz konusu oldu. Böyle bir durumda Filistin'de de örgütler biraz farklılaşmaya başladı. Sol güç kaybederken, sosyalist yapılar, laik yapılar güç kaybederken işte siyasal İslamcı yapılar ortaya çıkmaya başladı ve siyasal İslamcı örgütler daha çok öne çıkmaya başladı. Böyle bir süreç yaşandı Filistin'de de. Yani Filistin'e dair tartışırken hani sol neden Filistin'i sahipleniyor tarzındaki sorulara verilecek herhalde en iyi yanıt da bu olur. Yani çünkü Filistin tarihine bakmak gerekiyor. Fakat şimdi Hamas'ın ilk gün özellikle bu Aksa Tufanı saldırısında işte bir kadın bedenini teşhir etmesi görüntülerini izledik işte hep birlikte, korkunçtu. Tabii öncelikle şunu söyleyeyim, bütün savaşlar, savaş kadın bedeninin yağmasıdır. Yani öncelikle bütün savaşlarda önce kadın hedef alınır ve kadın bedeni yağmalanır ve işte bir kez daha buna aynı zamanda şahit olmuş oluyoruz. Hani Bertolt Brecht'in bir sözü var ya, her savaştan geriye 3 ordu kalır. Ölüler ordusu, yas tutanlar ordusu, hırsızlar ordusu. Aslında savaşlar böyle, savaşlar kötüdür. İşte bu yüzden bizim solcuların, sosyalistlerin ya da demokrat insanların, ilerici insanların durması gereken nokta Dünya siyasetinde de, Türkiye siyasetinde de, Avrupa siyasetinde de genelde solcular, sosyalistler, ilericiler hani belli bir şeye sıkıştırılmaya çalışılıyor. İki çizgi arasında bir tercih yapacaksın gibi. Yani biz Hamas'ın yaptığı bu katliamı da işte kadınlara yaptığı o teşhiri de eleştiririz, söyleriz, kınarız. Bu bizi Siyonist İsrail'le bir araya getirmez. Aynı şekilde İsrail devletinin Gazze'ye yaptığı, sivillere yaptığı saldırıyı da kınarız, eleştiririz. Bu bizi işte bu İslamcı gruplarla da bir araya getirmez, getirmemeli ki ona da dikkat etmek gerekiyor. Yani solcuların, özellikle sosyalist hareketlerin, sosyalist insanların buna da dikkat etmesi gerekiyor. Yani çünkü bu siyasal İslamcı yapılar biliyorsunuz gücü ele geçirdiğinde, iktidarı ele geçirdiğinde ilk katlettikleri, ilk yok ettikleri de sosyalistler oluyor. Bunu da asla unutmamak gerekiyor. Şimdi o yüzden bizim duruşumuz şudur. En azından benim kendi kişisel bakış açım da şudur. İnsani, evrensel insani değerler üzerinden bakarım ve bu savaşa karşı bir duruş sergilemek en doğrusudur. Şimdi gelelim nelerin yaşandığını. Aslında uzun yıllardır devam eden sürecin, işte Oslo'daki barış görüşmelerinin tıkanması ve uzun yıllardır da bunun gündem olmaması ve çatışmaların sürekli devam etmesi, bunun patlaması aslında olan bitenin özeti bu biraz. Yani bu birikimin artık yani bu mevcut birikimin artık bu şekilde ortaya çıkması tabii korkunç bir şekilde olaylar cereyan ediyor. Şimdi biraz şuralardan tartışalım. Hamas, Gazze ve Batı Şeria'yı birbirine bağlayan bir koridor oluşturmak istiyor olabilir mi? Bu mesela Gazze'de biliyorsunuz Hamas yönetimi var. Batı Şeria'da da El Fetih yönetimi var. Ve bu ikisi arasında da farklılıklar var, ciddi farklılıklar var. Bunları biliyorsunuz ki şunu da belirteyim. Türkiye'de AKP hükümeti yardımlarını Batı Şeria'ya değil, yani o laik ve demokratik Filistin savunan kesime değil, Gazze'ye gönderir. Yani Gazze'de o siyasal İslamcı yapılara daha çok yakındır. Ve oraya yardımlarını gönderir. Böyle de bir gerçek var. Onu da altını çizeyim. Şimdi aslında hiçbir şey net değil.
Şey olarak, yani senaryolara baktığımızda hiçbir şey net değil ve birçok senaryo tartışılıyor. Bunlardan en şeyi de bölgesel bir savaşa dönüşme ihtimali ki böyle bir ihtimal de bu akşam saatlerinde yaşananlarla da birlikte ele aldığımızda ne yazık ki bölgesel bir savaşa gitme ihtimali de var. Bu anlamıyla da 7 Ekim 2023 öncesine dönüşün mümkün olmadığı görülüyor. Ve işte diğer yandan Türkiye'de de biliyorsunuz bu konuda birçok tartışma var. Ve siyasal İslamcıların işte böyle, yani Türkiye'deki siyasal İslamcıların direkt Hamas'ı desteklemesi söz konusu. Yani burada mesela taraf olunacakken ben mesela 3 gündür neredeyse bütün yorum ve analizleri okuyorum yani ve görüntüleri de seyrediyoruz. Tabii bir yanda bilgi kirliliği de var. Bunların içerisinden teyit edilmiş bilgileri daha çok paylaşmaya çalışıyorum sizinle. Şimdi tüm bunları birleştirdiğinizde ve işin bu kadar çetrefilli bir hale geldiğinde gerçekten nerede duracağız, tavrımız ne olmalı? Bu da bayağı bir karmaşık hale gelebiliyor bazen. Çünkü olay çok karmaşık. Böyle olunca da bizim tavrımız ne olmalı sorusu elbette ki tartışılan temel gündemlerden biri ama dediğim gibi bizim bakış açımız aslında net. Yani biz bu savaşa elbette ki hayır diyeceğiz ve Gazze'de öldürülen sivilleri de söyleyeceğiz. Hamas'ın yaptığı katliam ve işte kadınlara dönük özellikle o teşhir ettiği görüntüler, hani biraz böyle şeydi DAEŞ'in, yani benim ilk aklıma gelen mesela DAEŞ'in Yezidi kadınlara yaptığı o görüntüleri hafızamda canlandırdı. Şimdi böyle bir şeye elbette ki biz karşı duracağız. Bunun karşısında olacağız. Yine bugün özellikle Fransız basınında çok yer aldı. Bu İsrail'in yerleşimlerinden, Gazze sınırındaki İsrail yerleşimlerinden Kfar Aza'ya giren gazeteciler orada bazılarının başları kesilmiş 40 çocuk cesedi olduğunu söylüyorlar. Ve bu Fransa basınında özellikle birçok kanalda, birçok haber kanalında yer aldı. Bunu da belirteyim. Yani keşke bu haber yalan olsa ama maalesef o ilk Aksa Tufanı saldırısının olduğu ilk gün çok korkunç olaylar yaşandığı anlaşılıyor. Böyle bir durum var. Yine işte Gazze'nin işte ardından İsrail Savaşı ilan etti ve Gazze'nin bombalanması, mahalle mahalle yok edilmesi var. Şimdi buna karşı durmak gerekiyor. Buna karşı elbette Filistin halkının yanında olmak gerekiyor. Yani biz İsrail halkının da Filistin halkının da yanında olmak durumundayız. Halkın. Çünkü halkların birbiriyle sorunu yoktur aslında. Mesela Benjamin Netanyahu, yani bir devlet başkanının böyle bir video yayınlaması, bilmiyorum, uluslararası hukukta normalde skandal olması gerekiyor. Dün mesela Gazze bombardımanını gösteren bir video yayınladı. Yani işler diyorum ya, gittikçe çok farklı bir hal alıyor ve tamamıyla çığırından çıkıyor gibi görünüyor. Netanyahu'nun yayınladığı videoda bunu gösteriyor aslında. Biz elbette ki bu her iki taraftan da yaşanan hak ihlallerinin karşısında durmak durumundayız. Ve yine İsrail basınının önde gelen gazetelerinden Haaretz, Netanyahu İsrail-Gazze Savaşı'nın sorumluluğunu taşıyor başlıklı bir başyazı yayınladı. Haaretz'in yazı işçilerinin kolektif imzasını taşıyan yazıda yaşananların tek sorumlusunun İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu olduğu belirtildi. Şimdi İsrail Komünist Partisi'nin açıklamasını okuduysanız orada da benzer bir yorum vardı. Yine Netanyahu hükümetini eleştiren bir yorum vardı. Mesela Twitter'da bir hesap var. Torah Judaism diye. Bu hesapta Yahudi bir haham yayın yapıyor sürekli. Ve açıklaması şöyle, olduğu gibi okuyorum. Ölen Yahudiler ve Müslümanlar için dua ediyoruz. Bu ölümlerin tek sorumlusu Netanyahu hükümetidir. Yahudi ve Müslümanların eski günlerdeki gibi yeniden barış ve huzur içinde yaşamasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Bizler gerçek Tevrat Yahudisiyiz diyor. Yani özellikle Türkiye'deki siyasal İslamcılara altını çizerek belirtmek gerekiyor. Çünkü böyle antisemitik bir bakış açısıyla bütün böyle şey, yani Yahudilere karşı bir düşmanlık üzerinden propaganda yapıyorlar ya. İsrail'in içerisinde de barışı savunan, demokrasiyi savunan birçok Yahudi var, Yahudi halkı var, Yahudi sosyalistleri var. Yani Yahudiler de bir tek Netanyahu'dan ibaret değil, Filistin'de Hamas'tan ibaret değil. Bu yüzden burada bu dengeyi göze alarak, bu dengeyi gözeterek, bu gerçeği de bilerek yorum yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yine İsrail saldırılarında iş Hizbullah'a sıçrar mı? Yani Hizbullah devreye girerse ve Lübnan'dan, işte biliyorsunuz onlar daha çok Lübnan'da bir siyasi güç aynı zamanda. Lübnan'da 2006 savaşları da var. Hizbullah işte İsrail'i geriletmişti o savaşlarda. Hizbullah devreye girer mi diye deniliyordu. İsrail saldırısında 6 Hizbullah mensubunda öldüğü belirtiliyor. İsrail'de Hizbullah'ın savaşa girmesi halinde Beyrut'u ve Şam'ı vuracağını duyurdu. Bu arada Mısır, Gazze'nin dış dünyayla tek bağlantısı olan güney sınırındaki Refah sınır kapısını kapattı. Şimdi bir de tabii birçok yani diyorum ya, haber kanalında çeşitli bilgiler de geliyor. Hani İsrail'den bildiren mesela Amerikalı gazeteci Trey Yingu insanlara yapılacak en kötü şeyleri hayal edin demiş. Hamas bunların hepsini ve daha fazlasını yaptı. İsrailli sivillere yaptı. Bebeklerin kafası kesildi diyor. Bu işte Kfar Aza, Gazze sınırındaki İsrail yerleşimi. Bu mesele, yani bu burada yaşanan katliamda dediğim gibi Fransız kanallarında da yer alıyor. Çokça yer aldığı için verdim. Muhtemelen bu ileriki günlerde teyit edilir. Yani şu an teyit edilmiş bilgi gibi görünüyor. O yüzden ben de bunu sizinle paylaşma gereğini duydum. Dediğim gibi teyit edilmeyen ya da dezenformasyon olan haberleri de ayırt etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ve bu arada Gazze'nin işte suyu, elektriği kesildi biliyorsunuz. Buna dair İsrail Savunma Bakanı bir açıklama yaptı. Gazze'ye elektrik, gıda ve akaryakıt yok dedi. Gazze'nin suyunu da kestiklerini duyurdular. Evet, böyle bir aynı zamanda insanlık trajedisi yaşanıyor. Her iki tarafta da çok ağır kayıplar var. Gazze'nin mahalle mahalle aynı zamanda bombalanışını görüyoruz, tanık oluyoruz. Ve dediğim gibi hani ben ilk günlerde bu bir bölgesel savaşa döner mi böyle bir hal alır mı diye soruyordum kendi kendime ve bu konuda da işte birçok kişinin hani görüşlerini de okumaya çalıştım, okudum. Fakat dediğim gibi herkes yani farklı bir şey söylüyor ve aslında hani 7 Ekim 2023 sonrası için oluşan senaryolar da böyle çok net, çok belirgin değil. Biraz süreç gösterecek ama uzun bir savaş sürecine girildiği aşikar ve bu savaş sürecinde en azından bizlerin daha sükunetli ve soğukkanlı durup daha akli selim yorumlar yapması ve duruş sergilemesi gerektiğini de düşünüyorum. Evet, Orta Doğu'da Filistin'e barış gelmedikçe bu kan durulmayacak gibi görünüyor. Burada da belki yani işte tekrar bir barış görüşmesi de başlayabilir. Hani böyle bir ihtimal de var. Yine Orta Doğu'da biliyorsunuz Kürt sorunu çözülmedikçe de kan akmaya devam ediyor. Bölgesel bir barışın yaşanması gerekiyor aslında. Daha fazla ne kadar kan dökülecek ama şu an maalesef bu savaşın uzunca bir süre süreceği görünüyor. Tabii buradan medeniyet savaşına kadar gider diyenler de var, bilmiyorum. Yani aslında hiçbir senaryo tam olarak belli değil ya da nereye evrileceği belli değil. <clears throat> Ama biz ısrarla Orta Doğu'ya barışı savunmalıyız diye düşünüyorum. Hem de şimdi daha çok savunmalıyız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bu programı YouTube kanalımda yayınlayacağım. YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben programları hafta içine aldım ama tabii hafta sonu ek program yapabilirim ya da duruma göre ek programlar yapabilirim. Normalde bu hafta Türkiye'deki anayasa değişikliğini tartışacaktım. Çünkü 12 Eylül 1980 darbesi anayasası bahane edilerek yeni bir anayasa oluşturulmaya çalışıyor ve bu anayasada ne yazık ki hepimiz de biliyoruz yani hani demokratik, özgürlükçü bir anayasa olmayacağı konusunda da en azından belirtileri görüyoruz. Biraz bunu somut verilerle tartışmak istiyorum. Ama dediğim gibi yani şu an gündem Filistin, işte Gazze'ye bombardıman devam ediyor ve bölgesel bir savaş haline gelme ihtimali çok yüksek.
Bu yüzden bir süre daha belki temel gündemi Filistin yapmak durumunda kalacağım. Kendinize çok iyi bakın, umudunuzu kaybetmeyin. Aydınlıklar için karanlığa karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Elbette insanlık çok zor bir süreçten geçiyor aynı zamanda. Fakat Orta Doğu'ya barış gelmedikçe dünyaya da huzur gelmeyecek, öyle görünüyor. O yüzden ısrarla savaşa hayır ve barış demek zorundayız diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.